Ricardo Quaresma geri döndü. Beşiktaş'a geri döndü Ricardo Quaresma. Ricardo Quaresma Beşiktaş'a geri döndü. Biz Beşiktaş'ız, o Fenerbahçe rakibimiz. Baraga'ya kaldırıyorlar. Şu an Baraga kaldırılıyor. Cenk Tosun ve Ricardo Quaresma kaldırdı Baraga'yı. Top da bulmamız lazım. Hakem maç topunu getirmeyi unutmuş. Şimdi maç topunu arıyor dışarıda. Oo, dur ellerim.
Ne oldu çocuğum? Nereye vurdun? Nereye vurdun? Nereye vurdun? Akülü arabaya mı? Sen salak mısın? Akülü arabayı görmedin. Ha, babanı arıyorlar. Ver git babana.
Baba! Kalk. Hakem hala ablam 2 dakika. Ve hakem maç topunu getirdi şimdi dışarıda unutmuş. Başlıyor. Yani, Beşiktaş vuruşuyla Cenk Tosun. Cenk Tosun verdi Muçi'ye. Enes Muçi. Quaresma direkt Quaresma topu kaçırdı ama yine Beşiktaş'ın top Muçi aldı topu. Ay Cenk. Ay nerede Muçi? Muçi. Muçi topu aldı. Quaresma kaçırdı. Offside'de zaten. Quaresma tam vururken orada bir kaleciye böyle bakışan bir Muçi gördük. Livakovic. Livakovic verdi pası. Cengiz nereye attı? Cengiz. Cengiz Ünder Batshuayi çevirdi dışarı. Michy Batshuayi kaçırdı. Michy Batshuayi. Mert Günok. Verdi pasını Cenk Tosun. Ricardo Quaresma. Quaresma.
Ricardo Quaresma sevinmiyor ama bir tane daha gol atınca sevinecekmiş. Gol yediler. Edin Dzeko başlayacak. Dzeko başladı. Michy Batshuayi 1-1 1-1. Şimdi şeyden başlayalım. Bakalım. Ricardo Quaresma! Quaresma 2-1. Şimdi maç bitmek üzere ilk yarı. Top gitti. Michy Batshuayi öyle bir vurdu. Ama top yeniden geldi topa. Top. Top yeniden geldi maç. Şu an Quaresma geliyor. Quaresma! 3-1. Şimdi Michy Batshuayi el! Penaltı Ricardo Quaresma. Quaresma kaçırdı. Ricardo Quaresma. Kaçırdı Ricardo Quaresma. Michy Batshuayi vur. Michy Batshuayi düştü kendi. Michy Batshuayi yerde. Batshuayi Dzeko. Dzeko. Quaresma penaltı. Quaresma 4-1. Hakem maçı bitirdi. Quaresma hepsini attı. Hepsini attı. Cenk Tosun bu sefer atamadı. Muçi de atamadı. Asist yaptılar. Quaresma'ya. Demek ki Quaresma abisini seviyorlar.